Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber e, Türkiye'de olmayan Bonus Challenge'ı nasıl etkinleştirebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. E, Bonus Challenge arkadaşlar Türkiye'ye geldi ama etkinleştirilmedi. Onu nasıl etkinleştirebiliriz göstereceğim. Buradan sekmelerden maçlara giriyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. E, yetenek şampiyonası etkin ama bakın bonus yarışma etkin değil diyor arkadaşlar. Şimdi size onları nasıl etkinleştirdiğini göstereceğim. Giriyoruz arkadaşlar, buradan hesabımızdan çıkış yap diyoruz. Buradan ise arkadaşlar direkt geliyoruz. Panda V P N var arkadaşlar. Bunu e, indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok hızlı ve e, iyi bir V P N uygulamasıdır arkadaşlar. İndirip giriyoruz. Buradakileri kabul ediyoruz arkadaşlar. Buraya tıklayıp buradan İsrail'i seçeceğiz. Hemen burada tıkladıktan sonra kullanımı ücretsiz olanı seçip bir video gelecek. Onu izliyoruz arkadaşlar. Video bitti arkadaşlar. Buradan direkt bağlı oluyor. Bağlı dedi. E, off'a bakmayın arkadaşlar siz. O kapatmak diyor yani. Bağlı dedikten sonra tekrar P U B G'ye giriyoruz. Buradan gireceğiniz hesaba. Başka V P N uygulamaları da var arkadaşlar. Şu anda hangileri daha iyi bilemiyorum. Ama Panda V P N bayağı iyi, hızlı sunucuları var. Ne diyor? Hayır. Tamam. Farklı bir şeye girdik galiba. Ee, buradan direkt arkadaşlar yine maçlara bakıyoruz. Etkin mi etkin değil mi diye. Etkin değil diyor arkadaşlar. Geliyoruz buraya, ayarlardan iniyoruz en aşağı. Ülke bölge değiştir diyor. Bakın İsrail. Tıklıyoruz bir kere üstüne ve tamama diyoruz. Tamam deyip devam et diyoruz. Ve direkt size atıyor. Yine giriyorsunuz hesabınıza. Çünkü arkadaşlar şu an bu bonus challenge e, İsrail'de etkin olduğu için İsrail sunucusuna bağlamak lazım. Buradan giriyoruz yine.
Ve bonus challenge'ımız etkinleştirilmiş olacaktır. Bakın etkinleştirildi. Geçelim hemen bunları. Burada arkadaşlar ise hmm, e, harita eğlenceli yapıyorsunuz. Katılım size bağlı ama tekli olmanız lazım. Burada yani yirmi level zaten yirmi levelin üstündesiniz P U B G oynuyorsanız. Bu rütbe ise arkadaşlar e, şöyle on U C demek, yani on U C kolay demek. yirmi U C e, orta ve otuz U C ise zor yani. E, Fatih kişiler de gelebilir yani. Fatih zaten geliyor da buradan e, yapıp maçlarınızı sonuna kadar pusarsanız zaten iyi bir puan alacaksınız. Yani her bir maçta bir birinci olsanız zaten direkt yüz U C alabilirsiniz. bin puan diyor ve bir, bir maçta direkt yüz U C alabilirsiniz. Ve gelelim nasıl e, bunları alacağımıza. Diyelim e, yaptınız ve e, bu şeyleri nasıl alacaksınız? Burada ise arkadaşlar mesela bakın bunları e, G var. G G diye bir şey var. Onu nasıl alırız? Geliyoruz bakalım burada var mıydı? Önerilerde arkadaşlar burada haftalık rapor olacak. Size e, etkinlikte bakın. Etkinliğe giriyoruz. Önerilerde haftalık rapor var. Haftalık raporu tıklayıp en alta iniyoruz. Oradan size e, bir G verecek. Bir de üç bin, bir de parçacık veriyor arkadaşlar. Onları alıp e, yarışmalara, turnuvalara katılabilirsiniz. Umarım video size yarar. E, bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.